Hepinize merhaba.
Anlatınca zaten.
Beraber Bloktan Go oynayacağım.
Ya.
Aa, sanat oluyor. İkisi de oynuyor ya.
Ne yapıyor kızım?
Sohbet oyunları oynamayacağım.
Bak.
Açma bak. Sana.
Buna var tabii.
Sana ne?
Evet.
Sana ne? Allah dolmaz.
Lan.
Dolmaz alan.
Ali'ye bahane bulma. Ali değil de ben miyim suçlu? 11 kardeşiz biz. Hepsinin boy boy çocukları.
Ama.
Lan var.
Teyze kızımın 7, kızımın 4, hala kızlarımın.
Haydan sek oynayalım.
Hepsinin de sürüsüne bereket maşallah.
Ol işte. Heh. Şarkının sesini açacağım.
Evet. Bu hamile kalıyor.
Bakalım.
Bu şerefsiz
Gizlenme.
Gel bebeğim.
kendini kurtarmak için buna iftira ediyor.
Gizleneceğim.
Ali yokken diyor.
Onay.
Ali yokken işte köye taşlatıyor onu.
Yok.
Bu kusmanın olması için 2 aylık falan olması lazım.
Ay ne oluyor?
Ay ne oldu?
Kim? Tipine bakayım senin.
Köyde öyle şeyler yok. Köyde sonradan öğreniyor.
Tipin çok çirkin.
Antalya'da gittik de 2 aylık olmuş.
İskelet.
Köyde de öyle sonradan öğreniyor.
Yüzelim. Haritaya bakalım önce bir. Bakalım haritaya. Buraya saklanabilirim. Buraya. Buraya girip köşede bir nesne olarak.
Yapıyor.
Dedim ne geldin ya? Bir git ya. Git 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 git.
Ayşe
Bakayım ne 5. seviyede açılıyor? 10. seviye.
Ay ben.
Aç şu kapıyı. Burada deniz, tuvalet falan var. Gel gel. Sen burada ol.
Çıldırıyor, çıldırıyor. Yaşlılar öyle böyle ya hemen biliyor.
Oyun ne zaman başlayacak?
Ebe, ebe.
Burada fırın var. Açamıyorum.
Hadi kalk.
Aa, Bu ne? Bu masa mı?
Umarım bakımdan kıskanıyorlar.
Kıramıyor. Her şey bloktan. Maşallah. Denizde yüzün. Ben buraya saklanacağım. Ben buraya saklanacağım.
Ne?
%100 ben buraya saklanacağım. Şu kitapların üstüne bir nesne olsak uy büyük olur. Neredeymiş bu? He. Bu üst katta mı? Üst katta, tamam. Burada pencere mi var yoksa? He, geçitmiş. Pencere yapmaya çalışmışlar. Tıp tıp tıp. Denizde yüzeceğim. Luk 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 luk. Yaz geldi.
Kızım mı?
Aa. Aa, belki o makine açılmıyordur. Yani şuna bakalım.
Bir daha yapayım mı?
Bir saniye. Şimdi tıklayın. Tamam. Açacağım. Açabiliyor muyum? Bakalım. H, H, S yazıyor. E, Ö nerede?
Öldük aman.
Şık miyiz?
Çıldırdı galiba.
Bakalım.
İnsanı kocasına kıskanıyor.
Aa, burada kolalar falan yoktu. Tam birisi. Ne o televizyon? İçerisine. Ya. Oyun başlamadı. Oyun başlamadı.
Aa, sen de bunu yapayım.
Tamam ya.
Sen bunu yapayım bari.
Aa! Düştüm.
Olsun musun?
Aa, burada lav var. Oha.
Evet.
Çık bu oyundan.
İyi bye.
He. Resmen başlıyor. He, böyle.
No, no,
Bakalım.
Çay içiyor musun?
Yani biri mesaj atmış mı?
Bakalım.
Dun dun dun.
Tuvalet böyle, tamam.
Dun dun.
Tamam, tuvalete bakmıştık.
Hayır. Bir tane vuralım. Bir tane şuna vuralım. Telefon vardı.
Ana, hoş geldin Ali Yiğit.
Onlar var ya bu adam var ya.
Müjdeyi aldın mı? Bir oğlun oldu. Nur topu gibi hem de.
Bak tabii.
Sen yoktun neler yaptılar kadına.
Bakayım.
Ölüyor mu? Bizim yerimiz mi?
Sen de bakayım.
Savaş izliyorum. Kimmiş Haydır, kimmiş Sih?
Oğlan nerede? Oğlum nerede? Ali! Uyandım.
Bakın bu böyle.
Dalga geçiyor ha pezevenk.
Vuramıyorum. Çık oyundan. Oyundan. Ve herkes başa dönecek.
Zilha döl tutmamış.
Evet.
Asma, aa, çok tatlı.
Yel girmiş karnına, kuru
Hı?
Asma bak.
gebelikmiş, kinleme dedi.
Tamam.
Zilha hava doğurdu dedim, anladın mı? Döl tutmamış, gebe olmamış.
<sighs>
E niye adam bir oğlan oldu?
Dalga geçiyor bu nasıl? O koca.
Yani bu hamileydi.
Söyleyecek.
Aa, parkur oynayalım.
Büyük Ali. Doğru, Mevla büyük.
Ne?
İşte sonunda
Bak o oynayayım.
Hı hı.
hanım gebe.
Bunu şu anlık beğenmiyorum.
Doğru mu? Doğru ama
Hadi koy. Koy koy.
hangi kırığından eyledi belli değil artık.
Du du dun dun.
Sen şehire gittikten sonra
Hadi dur koyun.
Ali, senin çocuğun kimsenin.
Du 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 dun. Du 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 dun dun.
Kapat çeneni yoksa öldürürüm seni. Beni öldüreceğine kadını öldür.
Yap yap.
Ali zaten bundan nefret ediyordu.
Oyunda.
Gelecekse öldür beni, razıyım. Ki Avcı Ali adın.
Dom dom dom.
Görüyorsun.
Heh. Oyuna girdim.
Adamı bırakıyor.
Bu ne? Yeşil ekran. Aa, çekebiliyor muyuz bunu? Yok, çekemiyoruz.
Ama adama helal olsun. Kadının arkasında duruyor duruyor da karı sonradan şey yapıyor.
Oo, parkur oyunu. Oo, parkur oyunu yapmışlar burada.
Asma. Abuya. Topati. Buna. Asma.
Ay yok.
Yok.
Tamam ya.
İnsan için yağları soğutuyor.
Dur.
Görüyor musun?
Hayır. Kendimi aşağı düştüm. Çünkü.
Kulak verin dediklerime.
Ben Roblox'ta bunları pıt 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 diye geçerdim.
Oldu.
O sırada bu. Ben onda.
Avradı gibi Ali'den değil.
Çok
Oynaşından,
Kolay yapmışlar.
tatlısın.
Gayrı bu köyde
Böyle.
Ama çok tatlısın.
Aa! Öldüm.
Köyün namusu kimden sorulur, sizden değil mi?
Avradını yaşatacak mısınız? Bırakacak mısınız köyün içinde geçsinler?
Hanımız yerde kaldı.
Köy mü olsun komşular?
Hayır. Kaç
Komşular!
Bakayım.
Ölüyorum. Hayır. Öldüm yine. Ya bu bloktan go oynadım ya.
Biliyorsun Ali.
Konuşamıyorum.
Samanlıkta
Burada.
Ya konuşma da yok.
sanıyordu seni. Biliyorsun.
Ben zaten konuşmayı sevmiyorum. Pek diyorlar.
Eli elime değmedi mi?
Aa, yine düşüyorum. Ben bunu çözemedim.
Senin, senin, senin.
Sinirli hassas. Böyle parkı yapıyorum gelecek.
Vinci baştan geldi gördün mü?
Beni öldüresin istiyorlar Ali. Beni içim rahat
Başım içine bozdu ama yok. Sıkıldım ama.
Karnımdaki biliyorum.
Hayır.
Ama öldür. Öldür namusunu temizle. Sana dölsüz Ali dedirtmedim. Ali de dedirtmem, öldür.
Hadi bay, ben şunu kapatıyorum. Çok uzun oldu.